Tünelin girişine göre çuvalların bulunduğu direkt karşıya giden bölümün kazılan son noktası. Bu şekilde ilerleyen bir koridor.
Getirme. Tamam abi, bulduk ya.
Sağ tarafa doğru tünelle göre kazılan alan boşluk.
Abi. Mehmet abi.
Tünelin içerisinde tavanda bulunan
Yazıtı çek abi.
yazıt. Işığı bir kapat. Anlaşılmayan ibareler bulunan mermer bir yazıt. Tünelin sonundan başına doğru giderken bulunan boş kısımda
Bayan.
bayan figürü bulunan bu şekilde muhtemelen bir kapak mermere oyulmuş
Telefonu ver de şundan fotoğrafını çekeyim.
bir kapak.
Telefonu. Yanında mı?
Tünelin devam eden bölümünde herhangi bir şey yok. Çuvallarla kapatılmış bir bölge. Çuvalların üzerinden geçtiğimizde ilk ana girişe geçiyoruz.